6 Şubat e, depremlerinden Kahramanmaraş merkezi depremlerden üzerinden 10 e, ay geçti. E, diğer illerde olduğu gibi e, Malatya'da da şehrin ima, ih, imarı ve ihyası için çalışmalar devam ediyor. E, tabii ki burada bu e, illerde en çok etkilenenler ilk 3 ilden hatta 4 ilden biri Malatya 3. il olarak görünüyor ve burada ciddi anlamda bir barınma sorunu ve iş yeri noktasında ciddi bir sorun yaşanıyor. Binlerce binamız bu anlamda yıkıldı, yıkımlar devam ediyor. Yıkımlarda şu anda hala bitmediğinde söyleyebiliriz. Bu anlamda şehrin ihmar, imarı ve hiyası sürecinde inşaatlar yerinde dönüşüm çalışmaları henüz başlamamışken çevre şehircilik. Bakanlığın yerinde dönüşüm kampanyası önümüzdeki günlerde onlar da faaliyete geçecek ve inşaatları inşallah başlayacak. Bir an önce şehrimiz ayağa kalkacak. Ancak bunlar başlamadan önce tabii ki e, TOKİ merkezli rezerv alanda yapılan konutların inşasına başlanıldı. E, bunlar devam ediyor. Bunun haricinde tabii ki şehirde vatandaş kendi e, bahçesine, tarlasına, arsasına e, müstakil yapılarda kendi e, problemlerini çözmek için bu tarz yapılar yapılıyor. E, tabii ki bunların e, yapılırken şehirde şu anda en, çok, en büyük yaşadığımız sıkıntılardan biri de bu anlamda ustalık e, yani inşaatlarımızda çalışacak e, ve bu inşaatlarda çalışacak. E, kalifiyeli usta noktasında e, ciddi anlamda sıkıntı yaşıyoruz çünkü e, hem usta bulunamaması noktasında hem de çok yüksek fiyatlara, e, usta çalıştırıldı, sıvacı ustası, duvar ustası, boyacı, alçıcı e, bu anlamda bu e, meslek kalemlerin ustalarında şu anda bir ustanın neredeyse aylığı 60-70 bin lira civarına gelmiş durumda ve bu rakamlara bulmasına rağmen istediğin zamanda istediğin sürede usta bulamama noktasında vatandaşlarımız, müteahhit firmalarımız ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Tabii ki bu e, sezonun şu anda sonuna gelmek üzereyiz artık sonu. E, işler biraz daha azalacak. Ancak sezon başladığında yani Mart-Nisan ayında e, bu iş artık daha büyük bir noktaya taşınacak. Çünkü şehrimizde şu anda barınma problemi var. Yani biz dışarıdan usta getirtemiyoruz. Burada barındıracak yer bulamıyoruz. E, bu anlamda da buradaki usta sayımız e, bizim e, inşaatlara yetmiyor. Şimdi sezon başladığı zaman tabii ki yerinde dönüşümler, orta hasarlı binaların tadilatları, ee, işte TOKİ'de ikinci, üçüncü etap, dördüncü etaplar e, ve vatandaşımızın kendi bireysel yaptıkları binalar, e, müstakil yapılar, hepsi bir üst üste gelince bu anlamda herhalde o zaman usta noktasında burada 100 bin lira mı olur, 150 bin lira mı olur artık ciddi bir sıkıntı yaşanacağı görülüyor şehirde. Ben bu anlamda hem Çalışma Bakanlığımızda hem e, şehirdeki yetkililerimizle e, ilgili idarecilerimizin, milletvekillerimizin bu işe bir eğilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu Mart Nisan ayında, sezon başlangıcında artık çok daha ciddi bir noktaya gelecek. Yani vatandaş burada mağdur ediliyor. Yani bir ustanın bugün 60-70 bin lira, 80 bin lira aylık olması, burada şehirde bir rant işine dönmüş ve bu rant faturasız bir kalem olarak işleniyor. Yani hiçbir gideri yok şeyi yok. Tamamen elemeği noktasında. Tabii ki ustalarımızın elemeği noktasında. Biz her zaman bunları savunuyoruz. Ancak vatandaşımıza da bu noktada yazık maliyetler yükseliyor. Şimdi yıl başından sonra e, bu e, ücretlerde e, kalemler daha da artacak. Çünkü asgari ücrete bağlı olarak işçilikler de e, zamlanıyor, zam yapıyorlar taşeron firmalarımız. Dolayısıyla e, bu artık çok daha ciddi bir noktaya taşınacak. Yani bizim sezonda bunun önlemini almaz isek maliyetler çok yükselecek ve yerinden dönüşüm özellikle şehirde çok ciddi bir sıkıntıya neden olacak. Buradan yetkililerimize bu noktada sesleniyorum.